Merhaba çocuklar. Evet, Asil Aslan oynamak istediği oyunu getiriyor sizlere. Evet, bugün biz ne yapalım? Tahta bloklardan değişik kuleler yapalım. Evet, döktü şimdi Asil Aslan arabalar. Asil'cim, bugün çok dağıtmışız biz odayı. Şöyle koyalım onları. Evet, şimdi Asil Aslan tahta bloklardan size kule yapıyor çocuklar. Ne oldu ya? Hı? Evet Asil. Aa, yıkıldı. Yıktı Asil de yıktı. Hadi şimdi bir sen koy bir ben koyayım, olur mu? Hı? Şunu da çekelim. Heh. Şimdi bak, bunun altını ilk önce bir sağlamlaştıralım, tamam mı? İlk önce düz olan nerede bu? Ay, çok karışmış her şey. Düz olan tahta bloklar nerede? Uzun ha. Bak şimdi çocuklar, iyi izleyin bizi. Bu şimdi şurada bir tane de sarı olması gerekiyor. İkisini yan yana koy anneciğim. Evet.
Bak çocuk.
Şimdi evet. Aa, sarı kırmızı oldu. Hangi renk oldu bu?
Birisi taşı.
Birisi kırmızı, diğeri sarı.
Mehmet baba.
Ne? Evet, şimdi altını sağlamlaştırıyorsun değil mi Asil'cim? Evet. Şimdi üstüne blokları dizebilirsin anneciğim. Evet, çok güzel oluyor.
A.
Aa, dikkat et. Dikkat et. Evet, denge oyunu oynayacağız şimdi Asil Aslan'la. Bakalım nasıl olacak. Ben hiç müdahale etmeyeceğim Asil'cim. Sen kendin koy. O sarıyı koydu şimdi. Oo, bir sarı daha geldi. <laughs> Ama öyle yaparsan yıkılabilir. Tamam, ben karışmayacağım. Hadi kendin yap. Düşün bakalım ne koyacaksın. Düşündün mü?
Dayı.
Yine mi sarı koyacaksın? Hep sarılardan gidiyoruz. Aa, <laughs> ben demiştim ama sana. Şimdi bak şöyle güzel güzel dizelim bence. Bence şöyle bak sağlamlaştıralım şöyle.
Evet, şunları, şu kırmızı bloğumuzu da oraya koyalım. Bak böyle yaparsan yıkılır. Tamam mı? Ee, şöyle yapalım. Evet, şimdi sen devam et. Hadi ben sana birazcık. Heh, oluyor sanki. Kulemiz oluyor sanki. Dikkat et yıkılmasın. <laughs>
Bak ev.
Ev, aa, evin yıkıldı Asil. <laughs> Olsun.
Bak çayı. Bak bize.
Bence sen şimdi apartman yapıyorsun. Büyük evlerden. Kaç katlı bu apartman? Aa, yıkıldı. <laughs>
Bak dayı.
Sarı. Diğer renkleri de koyabilirsin. Bak yeşilimiz var. Çok güzel.
Ayşe burada.
Orada mı dursun? Üstündeki tişört de yeşil. Hem de dinozorlu. Değil mi?
Bir.
Sen şimdi hangi rengi koydun?
Bir.
Kırmızı. Siz de biliyor musunuz çocuklar renkleri? <laughs> Öpücüklü yap bir de arkadaşlarına. Böyle. Muah, muah. Ah. <laughs> Hadi bakalım devam edelim oyunumuza.
Baba.
Merhaba. <laughs> Tamam, bay bay yapmayalım artık. Ne oldu? Asil. Hadi devam. Evet, kırmızı, sarı koyuyoruz. Bakalım ne zaman yıkılacak? Evet.
Bak işte.
Oo, yüksek bir apartman yapıyorsun. Kaç katlı bu? Sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane katımız oldu.
Da. Dur. Ay.
kırk mı?
Hı hı.
kırk değil ya. O kadar yükselmedi daha. <laughs> Bir kırmızı daha geldi. Yıkılacak mı çocuklar? Şu an yıkılmasına ramak kaldı. Yıkılmasın, yıkılmaz. Yapma, yıkılır o zaman. Hadi dikkatli bir şekilde koyarsan yıkılmaz. Yavaş koy. Evet, mavi geldi. Aa, <laughs> gitti. Aa, küstü Asil. Tekrar yapabilirsin. Yılmak yok. Tekrar başarabilirsin. Tekrar yapabilirsin. Olabilir öyle şeyler. Tekrar deneyeceksin böylesi durumlarda. Düşündün mü?
Düşün bakalım. Evet. Aa, çok güzel. Eşleştirme yapıyorsun hem de şimdi. Evet. Evet. Çok güzel. Devam. Yine gittik. <laughs> Küstü.
Hayır.
Onu sonra koy bence. Şimdi üstüne şunlardan koyabilirsin. Bak şöyle köprü yapabiliriz şimdi, tamam mı? Diğerini de koy. Diğer tarafa da koy.
Bak emme.
Anneciğim. Pembeyle mi boyamışsın onu? <laughs> Hayır, ağzımıza almıyoruz onları. Evet, şimdi köprü yaptı Asil Aslan. Evet. Öyle yaparsan yıkılabilir anneciğim. Onu da üstüne koy bence. Evet. Çok güzel. Çok, aa, yıkıldı. Tekrar, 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 tekrar. Umutsuzluğa yer yok. Tekrar. Aa, aa. Kızdı yine. Tamam, o zaman oynamayalım bu oyunu. Kaldıralım mı artık? Kapatalım mı telefonu?
Hayır.
Onu mu oynayalım? Tamam.
Bye bye.
Hadi görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın. Bay bay.